Basına ve kamuoyuna. Bizler Adil Haber-Sen ve KESK Haber-Sen ayrıca da diğer sendikalardan emekçiler olarak bugün on sekiz Ağustos'ta Türkiye'nin dört bir yanında alanlarda, iş yerlerimizin önünde, meydanlarda tek bir sesle haykırıyoruz. Artık yeter.
İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz.
Yıllardır P T T çalışanları olarak ağır iş yükü, düşük ücretler, taşeronlaştırma, performans baskısı ve güvencesizlikle kuşatıldık. Her gün binlerce posta ve kargonun ulaştırılmasında, milyonlarca vatandaşa hizmet götürülmesinde en büyük yükü omuzlayan bizleriz. Ancak emeğimizin karşılığı verilmediği gibi her geçen gün daha da değersizleştiriliyoruz. Bir yandan maaşlarımız açlık sınırının dahi altında bırakılıyor, bir yandan temel haklarımız budanıyor, bir yandan da baskı ve tehditle sesimiz kısılmaya çalışılıyor. Yönetim, P T T çalışanlarının haklı taleplerine kulak vermek yerine itaati dayatan bir zihniyetle hareket ediyor. Bizden susmamızı, boyun eğmemizi, haklarımızı aramamamızı istiyorlar.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.